Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te olan LS0013 hatasını, yani şu hatanın, bu hatanın çözümünü göstereceğim sizlere. Öncelikle arkadaşlar sağ alttan şuradaki oktan tıklayıp buradan Epic Games'ten çıka basmamız lazım. Yoksa olmaz. Bu bilgisayara iki kez tıklıyoruz. Siz nereye kurduysanız oraya girebilirsiniz. Ben C diskine kurduğum için C diskine giriyorum. Program dosyaları x86 yazıyor görmüş olduğunuz gibi. Bunu iki kez tıklıyorum. Epic Games. Buradan Epic Games'i buluyoruz arkadaşlar. Epic Games'e ilk kez basıyoruz. Burada 3 tane seçenek var. Biz Launcher'a tıklıyoruz. Engine, Portal, biz Engine'e tıklıyoruz. Buradan da Binaries'e ilk baştaki seçeneğe tıklıyoruz. Buradan sisteminiz nereye kuruluysa orayı seçiyorsunuz. Ben 64 sistem olduğu için 64'ü seçiyorum. Evet, burada görmüş olduğunuz gibi Epic Games Launcher. Buna bir kere basıyoruz. Sağ tık yapıyoruz. Özelliklere basıyoruz. Uyumluluğa giriyorsunuz. Burada tüm kullanıcılarının ayarlarını değiştir. Önce burayı da seçebilirsiniz. Hatta önce burayı seçin. Sizde kapalı olacaktır bu. Buradan bu programı yönetici olarak çalıştır. Buna tıklıyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Buna bastıktan sonra yine uygula diyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Ve büyük ihtimalle şu anda GTA 5'in açılmış olması lazım. İlk kez tıklıyoruz. Evet hayır seçeneği gelecek. Büyük ihtimalle ekran gitti. Evet, buradan kütüphanemize giriyoruz. Kütüphanemize girdik. Görmüş olduğunuz gibi GTA 5'imiz. Şimdi bir kere tıklıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Şu anda GTA 5 açılıyor. Açıldığında size bir izleyelim. Bu kısa bir video olacak arkadaşlar. 2,5-3 dakikalık bir video olur kesin. Şu anda GTA 5'imiz açılıyor. Bu arada arkadaşlar GTA 5'e nasıl Türkçe yama yapılır onu da öğretebilirim. Bende Türkçe yama var. Onun da videosu gelebilir. Evet, GTA 5'imiz de açıldı görmüş olduğunuz gibi. Ses fazla geliyorsa kusura bakmayın. Görmüş olduğunuz gibi. Ben de zaten Türkçe olduğu için görmüş olduğunuz gibi yazılar da Türkçe. Evet, bu kadardı. Oyunumuza girdik. Dur bir açılsın, ana ekrana bir gelelim. Kapanışımızı yapalım sonra. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi GTA 5'imiz açıldı. Hikaye modu gelir belki. Belki online da gelebilir. Join Free mod da gelebilir. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bu arada yeni logomuz nasıl oldu? Yorumlarınızı bekliyorum. Bugünlük bu kadardı. Takip etmeyi ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.